Değil.
Kız bilmediği bir şey yok maşallah.
Ha.
Ay ben onu.
Bilir o kadar.
Çek bunu.
Çekemez.
Söyle.
Seni iltifat edeyim ya onu mu çek?
En sosyal kızı bu.
He.
Ha.
Ne kızı?
Öyle.
En sosyal.
Teşekkür ederim Mercan.
Sosyal diyor.
Aktif. Hep
Ha he.
En sosyal aktif.
konuşuyor.
Aktif.
Öyle öyle kocam da öyle diyor.
Gerçekten öyle.
He. Hani çok akıllı.
Bunu elimizde biliyor ki zaten.
He.
Gerçekten çok akıllı.
Beni övüyorlar şu an.
Dünyayı bilen gerçekten.
Ben.
Hatta imzalı bir resmini falan istiyorum ben.
Hatta birkaç tane bir şey böyle ben okudum güldüm böyle de.
Can.
Dur şu sivilceleri gitsin de çekelim.
Hatta eşime bile anlattım dedim ki bu kim dedi dedim yani akraba geçer bize.
Sakayım karakudayım bana dönmüş.
Bizim köyün kızlarından dedim de. Dedi ki ya bu kadar bu kadar gelişmiş yani. Bu kadar olar dedi. Tabii ki oluyor işte.
Ya işte beni övüyorlar şu an. <laughs> Ben de Hakkı.
O koyunun resmini çekti hani camdaki kız var diye. Ne kadar güldüm ya.
Ya şu son e, kamu
Ama oğlum.
O candaki kız diye mi atmış?
personeli şu sözde hacı.
Ha? O küçük.
Ama kızım elliydi.
Mesela bu hacı değil mi?
Ben oluyorum hacı.
Çalışan, valilikte çalışan biri.
He.
Evet, aynen.
Ama sıfır, sosyal sıfır, sosyal medya hiçbir şey yaramaz bu.
Bence de Mercan, aynen katılıyorum.
Yok canım o kadar da değil. Hediye de atma sokaklara.
Şu kıygaç desen kıska sarımsak derdinde onun hiçbir anlamı yok.
Ben içimde yaşayayım Mercan.
Onlar öterçeli.
Evet, biz öte açayım.
Şunun ne İstanbullu olduğu belli ne Nevşehirli
Bu kep de öte açayım.
Bilmiyorum bunlar öterçeli.
Abuşalı olduğu belli ortaya karışık.
Bu gene değil bunlar öterçeli.
Kanıtlandı bak. Ne, beni kanıtladınız.
Mercan ben manevet
Teşekkür ederim.
Öte açayım derdi ya.
uhrevi bir insanım.
Teşekkür ederim Mercan.
Mercan beni analiz et içinde.
Ben
Havluyla yaptı buldu mu şeyi?
Şu anda da camız yoğurdu, şey camız ayranı içiyor.
hatta Abuşa, Abuşa bir e, muhtarlığına ben Dönser'i e, aday gösteriyorum.
Her adama nasip olmaz. Bunu benim kocam içmesi ölür.
Buyurun için inşallah.
Dönse muhtar adayımız sen olacaksın.
Dönser aday olsun.
Atmaz zaten.
Abuşa var ya il olur.
Vallahi senin için uçağa biner gelir oyumu atar giderim.
Teşekkür ederim.
Abim bilemeye şöyle.
Söylerim de zaten.
He, akraba çevir.
Suyu bulamıyor kız.
Asıl muhtar bu, bu- Bir de şey propagandanı bile yaparım vallahi.
Hatice Canım sağ ol.
Ama şu odayı da oda yaparız.
Vallahi istesem benim aşağı evi de sana
Şu üst kat.
Ya canım yerim.
muhtar odası yaparım.
Atmaz zaten.
Sizleri de şey encümen ağza.
Doymuyor ki. Lahana aldım doyduydum bu dolduruyor ben içiyorum bu
Atmaz.
Çıksın.
dolduruyor.
Afiyet olsun.
Ben de
Elinize sağlık hocam.
Şimdi ünlü birinin evine misafir olmak da çok gurur duyduk yani sevindik.
Teşekkür ederim. Ana işte. Kime?
Bana.
Sen olmadın kesin kaç.
Neyle anlamayayım ki dediğinizi.
Şimdi konuya başından katılmayınca arkada problem yok.
Aynen yani ben başka bir şeyle meşguldüm ya kafam.
Hatice benden bahsediyor.
He.
Vallahi
Şu an kıska
Ayran var.
dediğim gibi muhtar odasını benim aşağı
sarımsak laf etseydik sevindik.
Ya kız sarımsak düşeyim.
evi yaparım.
Kız sarımsak da yemiştim hocam.
Şu an sosyal medyada Dönser'i konuşuyoruz Bozkır'ın
Şimdi
Hatice biraz daha.
kızını.
lafa daldık. Şimdi ben iki tane lafa daldık. Sen doldurdun mu Ümmürücüğüm tuz bari bir de bassın.
Ha ben diyecektim tuzsuz
Sen ne kadar tuzlu
Gülsüm
Tansiyon niye olur?
içiyorsun ya?
tuzu ver Gülsüm tuzu.
Nasıl tuzlu şey?
Hiçbir şey yok şükür.
Dur, ha.
Hiç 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 hiçbir yerim ağrımaz.
İyi aman olmasın. Tansiyon mansiyon yok mu?
Hiçbir şey yok. Hiç hiç hiç.
Aman iyi olmasın inşallah. İyi olmasın ya.
Şey şey öyle diyor. Kız anam sen de ne kadar hareket diyor bu. E, gittim gideli böyle. O yandan kalk o yandan o yandan dört çocuk.
Karı.
Bir de dükkan. Bir de herif.
Dur.
Bazen
Beş, altı.
Mercan senin boğazına ne oldu?
müşterilere de öyle diyor.
Sen ta okuldan beri o boğazında ne var senin?
Müşteriler geliyor biliyor musun? Bazen bizim
Kesip atacağım hocam boğazımı.
Modemleri bu.
Türk avratlarını bilmiyor musun?
Önce o okulda da e, e diye de.
Geliyorlar şey ya işte ucuz yap işte elimizde yok falan filan diyorlar böyle.
He işte haliyle. O bir şey.
Ha ben de diyorum ki yani ben de bak dört tane çocuk bir tane de sakat herifle
Ya ben de görmedim.
Görmedim. Aman gün gitmiş ya.
çalışıyorum ya.
Ben gittim gördüm ben.
Biz de gördük. Ha.
Neyi?